Dumlupınar Üniversitesi öğretim görevlisi Salih Aytemur, Kütahya Doğalgaz Dağıtım Firması olan Çinigaz AŞ'nin sayaç değişim bedeli adı altında sayaç değiştirmeden aldığı satış bedelinin usulsüz olduğunu iddia ederek tüketici mahkemesine açtığı davayı kazandı. Mahkeme kararı sonucu Çinigaz'dan kendisinden usulsüz olarak alındığını iddia eden Salih Aytemur parasını geri aldığını açıkladı. Aytemur açıklamasında 4 daire için Çinigaz'a doğalgaz bağlattırmak için abone başvurusunda bulundum. Çinigaz'a gitmeden önce abonelik şartları ile ilgili kanunları, resmi gazeteye, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu internet sitesindeki açıklamaları, mevzuatı ve diğer şehirlerdeki doğalgaz firmalarının uygulamalarını inceledim. İncelemem neticesinde abone bedeline sayaç dahil olduğunu, firmanın hangi tür sayacı takarsa taksın herhangi bir fark talep edemeyeceğini, firmanın taktırdığı sayacın ön ödemeli ya da mekanik olmasının kendi tercihi olduğunu, o nedenle hiçbir durumun hukuka aykırı, usulsüz bir işlem olduğunu öğrendim. Çinigaz firmasına gittiğimde usulsüz uygulamaları belirterek sayaç değişim bedeli adı altında benden ek ücret talebinde bulunarak bir bankaya para yatırmam gerektiği söylendi. Bunun üzerine ön ödemeli sayaç istediğimi, mekanik sayaç takılmasını talep ettim ve usulsüz istenen bu ücreti ödemek istemediğimi belirttim. Bunun üzerine ilgili memureler beni üst kattaki müdür yardımcılarına yönlendirdiler ve onun için sayaç bedeli aldıklarını ve bunun yasal olduğunu ısrar ettiler. Bu ücreti ödedikten sonra EPDK'ye internet üzerinden bilgi edindirme bölümünden müracaat ederek herhangi bir sayaç bağlayıp değiştirmeden sayaç değişim bedeli adı altında alınan ücretin usulsüz olup olmadığını sordum. Bilgi verilmesini istedim ve usulsüzse gerekli yasal işlemin yapılmasını istedim dedi. Aytemur, EPDK'dan Cem Önal adlı uzman tarafından bilgi edinerek uygulamanın tamamen usulsüz olduğu bilgisi verildi. EPDK'dan aylar geçen beklemem neticesinde bir sonuç alamayınca Kütahya Valiliğine giderek Tüketici Hakem Heyeti Başkanlığı'na dilekçe, EPDK'nın verdiği tamamen usulsüz cevabı yazısı ve diğer belgelerle başvurdum ve Tüketici Sorunları Hakem Heyeti Başkanlığı 28.11.2011 karar tarihli kararıyla Çinigaz firmasının sayaç değişim bedeli adı altında alınan ücretin usulsüz alındığını ve alınan bedelin iadesine karar vermiştir dedi. Aytemur, sayaç değişim adı altında alınan bu ücretin sadece benden alınmış değildir. Herkes hakkını arasın dedi. Karar üzerine Çinigaz firması Salih Aytemur'a 528,64 TL'yi iade etti.